Bel fıtığımız var, doktora gittik ve iyileşmek istiyoruz. Doktor bize ne gibi önerilerde bulunur? Biz bel fıtığı hastalarımıza öncelikle tabii ki ayrıntılı bir nörolojik muayene yapıyoruz. Hastanın cerrahiye ihtiyacı olup olmadığını ve bunun ileri derecede, ileri boyutta bir patoloji olup olmadığını tespit ediyoruz. Eğer hastayı konservatif olarak tedavi etmemiz gerekiyorsa, herhangi bir cerrahiye ihtiyacı yoksa öncelikle istirahat ve analjezik antiinflamatuar, yani ağrı kesici, ödem çözücü bir tedavi başlıyoruz. Bu hastalara belli önerilerimiz oluyor tabii ki. Öncelikle omurga için oturmak ve ayakta sabit olarak kalmak hastanın ağrılarına ve omurga sağlığına iyi gelmeyecektir. O yüzden oturma süresini kısıtlıyoruz. Sadece yemeklerde on on beş dakika civarında oturmalarına izin veriyoruz. Onun dışında yatarak ya da yürüyerek günlerini geçirmelerini istiyoruz istirahat döneminde. Bu yürüyüş kısmının da belli bir süresi olacaktır elbette ki. Bu süreye hastanın yorulmayacağı kadar yürüyüş yapması olarak tabir ediyoruz ve onlara bu öneride bulunuyoruz. Aynı zamanda bu bölgeyi sıcak tutmak, dönem dönem akut ağrılarda, yani ani ağrılarda soğuk uygulama, buz uygulama da önerebiliyoruz. Teşekkür ederim.